Ve ve A A K B E S V E E S H
Abi anne baba hareketi de yap diyor ama kendi aşağıda. Çocuk mikrofonu tutacak, bir de hareket çekecek böyle. Yap haydi şimdi yap. Gam Gamstar'ın hareketlerini yap. Ha. Ha. Şimdi dur. Şimdi önce sen, daha sonra sen. Tamam. Oyunumuzu da yaptık. Gel. Veliahtımı buldum. Maçlarda anons yapacak hanımefendiyi buldum. Tamam, nerede o? Tamam. İlerleyen yıllarda mikrofon sende.
Bay mikrop, bay mikrop.
Bana mı diyor? Ayıp oluyor. Çok ayıp oluyor vallahi. Tamam, devam et. Ne yapalım?
Bay mikrop, bay mikrop. Beni hasta edemezsin. Yemeğimi de böyle yiyorum. Sütümü de böyle içiyorum. Meyveleri, sebzeleri bol bol yiyorum. Meyveleri, sebzeleri bol bol yiyorum. Bay mikrop, bay mikrop. Beni hasta edemezsin. Yemeği, saçımı da böyle tarıyorum. Dişimi de böyle fırçalıyorum. Sabahları erken uyanıp erken içiyorum.
Bay Mikrop, Bay Mikrop beni hasta edemezsin. Güzel güzel yemeklerimi yiyorum, sebzeleri, meyveleri yiyorum. Annemin babanın dediğini yapıyorum, biraz da ben ekliyorum. Böyle devam ediyoruz. Aferin. Gel. Yok, şimdi söylemeyenlere gidelim. Daha sonra tekrar sana geleceğim. Gelecek misin?
Vallahi gitti. Bak peşinde dolanıyor. Hadi gidelim anne.
Ha, hoppa Gangnam Style dedi. Şimdi oynayacak mısınız? Onu mu oynayacaksınız? Oynayın isterseniz. Oynayın hadi buyurun. Şey, oyunu yapın. Ha, tamam. Ha, haydi. Başka böyle şarkı söyleyecek var mı? Veya şiir okuyacak? Birçok çocuğumuz var burada. Eğer gelirlerse platform şu anda onların. Ben onlara bırakıyorum çünkü söz hakkını. Yani hikayeleri de şu anda anlatmadım. Eğer çocuklarımız tabii ki indikleri zaman ben devam edeceğim hikayelere. Hah, gel. Geldi. Neyi söyleyecek? Karadır kaşların derman yazmıyor.
Kızımız tuvalete. Ay kimse yapmayacak. Artına tuvalete.
Neydi? Biliyor musun sesi? Şey, Ses. Kimin? Biliyor musun? Ha, Pepe'nin şarkısını söylemiş. Tuvaletle ilgili mi Pepe'nin parçası? Sıkıştı o zaman çocuk. Alalım. Söyledin. Aferin sana.